Merhaba, bugün senin için oldukça ilginç, hatta belki biraz da düşündürücü bir konuyu masaya yatırıyoruz. Şöyle bir düşün, her gün yanından geçtiğin o güvenlik kameraları, işe girerken okuttuğun kartlar, bunlar hani hayatın sıradan parçaları gibi değil mi? Ama ya bu teknolojilerin kökleri çok daha karmaşık bir yere, hatta belki askeri operasyon sahalarına dayanıyorsa? Elimizdeki kaynaklar, özellikle GUSEYAD Akademi'nin hazırladığı bir analiz var, tam da bu hassas noktaya parmak basıyor aslında. Yani sivil güvenlik teknolojileri üreten şirketlerle askeri sektör arasındaki o şaşırtıcı derecede sıkı fıkı ilişki. Analiz bu ilişkinin özellikle İsrail operasyonları üzerinden nasıl şekillendiğini, küresel pazara etkilerini ve tabii Türkiye için ne gibi soru işaretleri doğurduğunu inceliyor. Bu incelemedeki amacımız da hani görünüşte ayrı duran bu iki dünyanın sivil güvenlik ve askeri teknoloji neden ve nasıl bu kadar iç içe geçtiğini anlamana yardımcı olmak. Çatışma bölgelerinde test edilen teknolojiler dünyaya nasıl pazarlanıyor, ne gibi riskler barındırıyor, bunları senin için ayrıştıracağız. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım. Gerçekten de bu kesişim ilk bakışta göründüğünden çok daha derinlere iniyor, evet. Analizin çıkış noktası da oldukça çarpıcı. Antony Loewenstein'ın Filistin laboratuvarı olarak tanımladığı bir kavram var. Kaynağımız da bu kavrama atıfta bulunarak önemli bir iddiayı dile getiriyor aslında. Diyor ki İsrail işgal altındaki Filistin topraklarını sadece bir çatışma alanı olarak değil, aynı zamanda en yeni askeri ve güvenlik teknolojileri için bir tür deneme sahası olarak kullanıyor.
Filistin laboratuvarı. Bu bayağı sarsıcı bir ifade, yani bir nevi açık hava laboratuvarı gibi mi? Burada tam olarak ne tür teknolojilerden bahsediyoruz? Sadece kameralar falan mı?
Evet, tanımlama gerçekten düşündürücü ve analize göre durum bundan çok daha fazlası. Yani sadece kameralar değil, kaynakta sıralanan teknolojiler oldukça çeşitli. Gelişmiş insansız hava araçları, yani İHA'lar, otonom robotik sistemler, sonra biyometrik gözetim, mesela yüz tanımı, şehirleri donatan akıllı CCTV ağları, akıllı duvarlar dedikleri fiziksel engeller, hedef istihbaratı için yapay zeka kullanımı, hatta Pegasus gibi casus yazılımlar bile bu listede yer alıyor.
Yapay zeka dedin, o kısım özellikle dikkatimi çekti. O nasıl kullanılıyor bu alanda?
Hı hı. Analiz bu konuda spesifik örneklere de değiniyor. Mesela Lavender, Gospel, hatta kulağa biraz tuhaf gelen Where's Daddy gibi isimleri olan algoritmik hedefleme sistemlerinden bahsediliyor. Bu sistemler devasa veri setlerini analiz edip potansiyel hedefleri belirliyor anladığım kadarıyla. Yani yapay zeka giderek daha fazla ölümcül karar alma süreçlerine dahil ediliyor. Ve tüm bu teknolojilerle toplanan veriler genellikle bulut sistemlerde depolanıyor, işleniyor, analiz ediliyor. Sonuçta ortaya çıkan ürünler de sahada test edilmiş, yani battle tested etiketiyle küresel güvenlik pazarına sunuluyor. Bu etiket ürünün zorlu koşullarda çalıştığının bir kanıtı gibi pazarlanıyor aslında.
Anlıyorum. Yani çatışma bölgesindeki bir deneyim, bir teknoloji için küresel pazarda neredeyse bir kalite mührü haline geliyor. Peki bu sofistike ve bazen de tartışmalı teknolojileri kimler geliştiriyor, kim sağlıyor? Sadece İsrailli şirketler mi var işin içinde?
İşte orada işin rengi biraz daha karmaşıklaşıyor ve küreselleşiyor. Kaynak, BM raporlarına ve Uluslararası Af Örgütü gibi kuruluşların briefinglerine atıfta bulunarak geniş bir şirket listesi veriyor.
Tabii ki Elbit Systems, Israel Aerospace Industries, IAI, NSO Group gibi önde gelen İsrailli firmalar var. Ama liste orada bitmiyor. Mesela Palantir gibi veri analitik devleri, Microsoft, özellikle Azure platformu ve İsrail hükümetiyle yürüttüğü Project Nimbus projesiyle anılıyor, IBM, HPE, Amazon Web Services yani AWS, Alphabet yani Google, Boeing, Lockheed Martin gibi Amerikan devleri.
Vay canına, liste bayağı uzun.
Evet, daha da var. Hatta Çinli Hikvision, İspanyol demiryolu şirketi CAF, Güney Koreli sanayi devi HD Hyundai, Corsight gibi biyometrik tanıma firmaları ve Danimarkalı lojistik devi AP Moller-Maersk gibi çok farklı ülkelerden, çok farklı sektörlerden şirketlerin de bu ekosistemin bir parçası olduğu belirtiliyor. Bu şirketler işte donanım sağlıyor, yazılım geliştiriyor, veri analitiği altyapısı sunuyor, bulut hizmetleri veriyor, çok çeşitli roller üstleniyorlar.
Liste gerçekten çok geniş ve şaşırtıcı, küresel bir ağ adeta. Kaynak bu noktada bazı şirketlerden bahsederken Af Örgütü gibi kuruluşların uyarılarına da değiniyor sanırım. Tabii şunu belirtelim tekrar, biz burada sadece kaynakta yer alan bilgileri, yani analizin ve atıfta bulunduğu raporların bulgularını aktarıyoruz. Herhangi bir tarafı desteklemek veya yermek gibi bir niyetimiz kesinlikle yok. Bu hassas bir konu, biz sadece bilgiyi sunuyoruz. Bu bağlamda kaynak ne gibi uyarılardan bahsediyor?
Kesinlikle. Bu ayrım çok önemli. Kaynak, Uluslararası Af Örgütü gibi insan hakları kuruluşlarının ve hatta Uluslararası Adalet Divanı'nın özellikle 2024'teki o peş peşe gelen kararlarıyla İsrail'in Gazze'deki eylemleriyle ilgili ciddi endişeleri ve soykırım riski uyarılarını dile getirdiğini aktarıyor. Bu bağlamda da işte az önce saydığımız bazı küresel şirketlerin sağladığı teknoloji ve hizmetlerin İsrail'in uluslararası hukuk ihlallerine katkıda bulunduğu veya bu ihlalleri kolaylaştırdığı yönündeki tespitlere ve iddialara yer veriyor. Bu hukuki ve etik tartışmalar da konunun tabii ki göz ardı edilemeyecek bir başka boyutu ve bu şirketler üzerinde de baskı yaratıyor haliyle.
Anladım. Peki en başa dönersek bu iki sektör, sivil güvenlik ve askeri teknoloji neden bu kadar iç içe geçmiş durumda? Tek sebep o sahada test avantajı mı yoksa başka dinamikler de mi var işin içinde?
Analiz bu iç içe geçmenin altında yatan birkaç temel neden sıralıyor ve bu sadece sahada test ile açıklanacak bir durum değil aslında. Birincisi, özellikle güvenlik hizmetlerinin özelleşmesiyle ortaya çıkan ekonomik ve politik etki. Bu durum, kaynağa göre ulusal ve uluslararası düzeyde kamu denetimini zorlaştırıyor, hatta bazen imkansız hale getirebiliyor. Şirketlerin operasyonları daha az şeffaf hale geliyor.
Yani özelleşme bir nevi denetim boşluğu mu yaratıyor diyebilir miyiz?
Evet, analiz bu yönde bir sonuca işaret ediyor gibi. İkinci önemli neden, tedarik zincirleri ve satın alma süreçlerinin büyük ölçüde ortaklaşmış olması. Düşünsene, bir şirketin ürettiği yüksek çözünürlüklü bir kamera hem bir alışveriş merkezinin güvenliği için kullanılabiliyor, hem de bir askeri keşif aracında. Aynı çip, aynı sensör, aynı yazılım altyapısı.
Teknoloji aynı, aslında kullanım alanı farklılaşıyor sadece.
Aynen öyle. Bu da iki sektör arasındaki geçişkenliği müthiş arttırıyor. Üçüncü neden, bulut bilişim ve biyometrik verilerin işte yüz tanıma, parmak izi vesaire, üretim, depolama ve paylaşım süreçleri.
Bunların her iki sektörde de benzer ve çoğu zaman kamuoyundan gizli bir şekilde ilerlemesi, bu devasa veri havuzları hem sivil gözetim hem de askeri istihbarat için altın değerinde olabiliyor. Dördüncüsü ve belki de en ilginçlerinden biri, ortak yürütülen Ar-Ge faaliyetleri. Askeri amaçlarla geliştirilen bir teknoloji, daha sonra küçük değişikliklerle sivil kullanım adı altında pazarlanabiliyor.
Mesela?
Mesela askeri İHA teknolojisi kargo taşımacılığına veya tarımsal ilaçlamaya uyarlanabiliyor. Veya işte gelişmiş görüntü işleme algoritmaları, bunlar güvenlik kameralarından çıkıp dijital pazarlamaya kadar çok geniş bir alanda kullanılabiliyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Askeri bir teknoloji, bir bakıyorsun hayatımızın bambaşka bir alanında karşımıza çıkmış. Peki tüm bu küresel tabloyu konuştuktan sonra gelelim Türkiye'ye. Bu durumun Türkiye ile spesifik bağlantısı ne? GUSEYAD analizi bu konuda ne diyor?
Önemli bir bölümü hala dış kaynaklı markalara dayanıyor, yani yabancı menşeli. Bu durum da kaynağa göre bazı potansiyel risk senaryolarını beraberinde getiriyor. Ama şunu da ekliyor analiz, bu önemli, burada sundukları somut olaylar veya kanıtlanmış casusluk vakaları değil. Daha ziyade bu tür bir risk nasıl organize olabilir sorusuna cevap arayan analitik bir taslak. Gerçek vakaların doğası gereği gizli kalabileceğini de not düşüyorlar.
Anlıyorum. Yani bunlar ya olursa senaryoları aslında. Bir nevi potansiyel zafiyet analizi. Ne gibi senaryolar bunlar peki?
Evet, tam olarak öyle. Analiz bu potansiyel riskleri birkaç başlık altında topluyor. Birincisi, genel teknolojik zafiyetler. Yani güvenlik sistemlerini oluşturan her bir parça. Kameraların kendisi, geçiş kontrol sistemleri, alarmlar, bunları yöneten yazılımlar, verilerin aktığı ağ altyapısı, bulut bağlantıları, hatta yazılım güncellemeleri bile potansiyel bir müdahale noktası olarak görülüyor.
Yani sistemin kendisi doğası gereği birçok potansiyel giriş noktası barındırıyor. Güvenlik sağlaması gereken şey aynı zamanda bir risk kaynağı olabilir mi diyorsun?
Potansiyel olarak evet, analiz bu paradoksa işaret ediyor. İkinci başlıksa yabancı şirketlerin rolü. İşte burada iş daha da hassaslaşıyor. Analiz, yabancı tedarikçilerin ürünlerinde kasıtlı olarak bırakılmış arka kapılar, yani backdoor'lar olabileceği ihtimalini dile getiriyor.
Arka kapı, yani gizli bir giriş gibi mi?
Aynen öyle. Üreticinin veya başka bir gücün, sistem sahibinin haberi olmadan sisteme erişmesine olanak tanıyan gizli bir yol. Ayrıca rutin gibi görünen yazılım güncellemeleri veya uzaktan bakım erişimi yoluyla sistemlerin manipüle edilebileceği ihtimali var. Hatta bu şirketlerin kendi ülkelerinin istihbarat servisleriyle yasal zorunluluklar veya gayri resmi ilişkiler yoluyla işbirliği yapma olasılığı üzerinde duruluyor. Verilerin lisans anlaşmaları veya API'ler üzerinden dışarı sızdırılabileceği de belirtilen riskler arasında.
Bu arka kapı meselesi ciddiymiş. Yani bilerek bir zafiyet bırakılması ihtimali. Peki bu riskler nasıl somut bir şeye dönüşebilir? Analizde daha elle tutulur bir örnek var mı acaba?
Evet, analizin tam da bu soyut riski somutlaştırmak için sunduğu bir senaryo örneği var. Şöyle anlatıyor. Mesela kamuya açık bir meydana veya kritik bir tesise kamera sistemi kuran bir özel güvenlik şirketi düşünelim. Bu kameralardan gelen görüntüler merkezi bir izleme ve kayıt sistemine aktarılıyor. Ve bu merkezi sistemin yazılımı da yabancı bir teknoloji firmasına ait diyelim.
Analize göre kötü niyetli bir istihbarat örgütü bu yabancı yazılım şirketini sistemine sızarak veya içeriden bir işbirlikçi kullanarak bir sonraki güvenlik güncellemesi paketi içine gizlenmiş bir casus modülü bu yazılıma entegre edebilir.
Güncelleme gibi mi geliyor yani fark edilmeden?
Aynen. Normal bir güncelleme gibi görünebilir. Bu modül sayesinde kamera sistemine uzaktan erişebilirler, görüntüleri veya diğer hassas verileri dışarı sızdırabilirler. Hatta daha da tehlikelisi sistemdeki log kayıtlarını silerek veya manipüle ederek kendi izlerini tamamen kaybedebilirler. Operatörlerin ruhu bile duymaz. İşte bu durum tam da o çift kullanımlı teknoloji kavramıyla örtüşüyor. Teknoloji hem meşru bir güvenlik amacıyla kullanılıyor, hem de aynı anda gizli bir istihbarat toplama aracına dönüşebiliyor.
Bu senaryo gerçekten tüyler ürpertici. Yani güvende hissetmek için kurduğumuz sistem, farkında bile olmadan bize karşı kullanılabilecek bir casusluk aracına dönüşebilir. Bu özellikle devlet kurumları veya stratejik şirketler için devasa bir risk demek.
Analiz tam da bu noktaya parmak basıyor ve riski bir adım daha ileri taşıyor aslında. Özellikle daha önce isimlerini saydığımız bazı küresel teknoloji şirketlerinin Elbit, IA, NSO gibi İsrailli firmaların yanı sıra IBM, HPE, Microsoft, Google, Amazon, Palantir gibi devlerin sadece ürün ve hizmet sağlamakla kalmayıp personel düzeyinde ve İsrail askeri istihbaratıyla, özellikle o meşhur Birim 8200 ile bağlantılı olabileceği ihtimalini dile getiriyor.
Birim 8200, o nedir?
İsrail ordusunun siber istihbarat ve sinyal istihbaratı birimi. Çok ileri teknoloji kullandığı biliniyor. Analiz, bu global firmalarda çalışan bazı kişilerin geçmişte bu birimde görev almış olabileceğini veya ilişkili olabileceğini öne sürüyor.
Yani şirketler üzerinden bir insan kaynağı sızması veya etkileşimi de mi söz konusu olabilir? Nasıl yani?
Kaynak bu konuda spekülatif ama önemli bir iddiada bulunuyor. Diyor ki, bu global firmaların bünyesinde çalışan bazı mühendisler, yöneticiler, uzmanlar geçmişte İsrail ordusunda askerlik yaparken veya sonrasında bu birim 8200'de görev almış ya da yakın ilişkiler geliştirmiş olabilir. Bu kişilerin bazılarının çifte vatandaş olabileceği de belirtiliyor daha sonra. Bu uluslararası şirketlerin Türkiye'deki veya bölgedeki operasyonlarında kilit pozisyonlara gelerek bu potansiyel etkileşimi ve bilgi akışını sürdürebileceği iddia ediliyor. Yani risk sadece teknolojide değil, onu yöneten insan faktöründe de olabilir. Analiz, bu global şirketlerin Türkiye pazarında ya doğrudan kendi ofisleriyle ya da yerel ortaklar, distribütörler aracılığıyla oldukça aktif olduğunu belirtiyor. Dolayısıyla Türkiye'deki birçok özel güvenlik şirketinin kullandığı donanım ve yazılımların bu küresel ağ ile bir şekilde ilişkisi olduğunu söylüyor. Hatta bu ilişkinin boyutlarının başka bir GUSEYAD raporunda daha detaylı incelendiğini de aktarıyor.
Bu insan faktörü boyutu işi daha da karmaşık hale getiriyor gerçekten. Peki, Türkiye özelindeki diğer riskler neler? Analiz başka hangi başlıklara dikkat çekiyor?
Birkaç kritik noktaya daha değiniyor analiz. Birincisi, Türkiye son yıllarda savunma sanayinde yerli çözümler geliştirme konusunda önemli adımlar attı, evet. Ancak sivil özel güvenlik sektörünün teknoloji entegrasyonu, standartları ve denetim kapasitesi belki aynı hızda gelişmemiş olabilir. Bu alanda hala dış sağlayıcılara önemli ölçüde bağımlı kalınabileceği belirtiliyor. İkincisi, özellikle kamu özel sektör ortaklığıyla yürütülen büyük projelerde havaalanları, şehir güvenlik sistemleri gibi kullanılan yabancı teknoloji bileşenlerinin yeterince denetlenememe veya gözden kaçma riskine işaret ediliyor.
Üçüncüsü de bu teknolojilerin alımına ilişkin sözleşmeler. Özellikle bakım, güncelleme ve uzaktan erişim yetkilerini düzenleyen maddelerin çok büyük bir titizlikle incelenmesi gerektiği vurgulanıyor. Kaynak, LSO grubun Pegasus yazılımı vakasının da hani dünya genelinde gazetecileri, aktivistleri hedef aldığı iddiaları vardı ya, bu tür kontrolsüz teknoloji kullanımının ne gibi sonuçlar doğurabileceğine dair çarpıcı bir örnek olarak hatırlatıyor.
Anlıyorum. Demek ki mesele sadece hangi teknolojiyi aldığımız değil, aynı zamanda o teknolojinin kullanım koşullarını belirleyen sözleşmeleri nasıl yaptığımız, denetim mekanizmalarını ne kadar işlettiğimiz ve yerli alternatifleri ne ölçüde geliştirebildiğimizle de yakından ilgili. Risksel gerçekten çok katmanlıymış.
Kesinlikle. Tek bir boyuta indirgenemeyecek kadar karmaşık bir yapı söz konusu.
Evet, üzerinde gerçekten uzun uzun düşünülmesi gereken pek çok nokta var. Şöyle bir toparlayacak olursak. Bugünkü detaylı incelememizde o sıradan gördüğümüz güvenlik teknolojilerinin aslında askeri sektörle ne kadar iç içe geçtiğini konuştuk. Antony Loewenstein'ın Filistin laboratuvarı kavramı üzerinden çatışma bölgelerinde geliştirilen ve sahada test edilmiş damgasıyla küresel pazara sunulan teknolojilere baktık.
Aynen öyle. Ardından bu ekosistemde rol oynayan dev küresel teknoloji şirketlerini mercek altına aldık. Bu şirketlerle İsrail askeri istihbaratı, özellikle Birim 8200 arasındaki potansiyel personel bağlantılarına değindik. Ve tabii tüm bu tablonun Türkiye'deki özel güvenlik sektörü için ne gibi potansiyel riskler barındırdığını, özellikle yabancı teknolojiye bağımlılık, olası arka kapılar ve istihbarat sızmaları açısından ele aldık. Kaynak sadece riskleri ortaya koymakla kalmıyor, aynı zamanda bunlara karşı bazı somut önerilerde de bulunuyor. Hem devletlere hem şirketlere yönelik.
Neydi bu öneriler? Kısaca hatırlatabilir misin? Belki en kritik olanları.
Elbette. Kaynak genel olarak devletlere, İsrail'in yasa dışı olduğu iddia edilen gözetim veya askeri operasyonlarında kullanılabilecek dijital altyapıların, teknolojilerin tedarikini yasaklama çağrısı yapıyor. Ayrıca bu yasakların kendi ülkelerinde faaliyet gösteren şirketler için de bağlayıcı hale getirilmesini ve bu tür faaliyetlere karıştığı tespit edilen şirketlerle işbirliklerinin sonlandırılmasını öneriyor. Şirketlere yönelik temel tavsiye ise bu tür ihlallere katkı sağlayabilecek faaliyetlerden çekilmeleri yönünde. Daha teknik düzeyde, özellikle Türkiye gibi ülkeler için de şu tür önleyici tedbirlerin altı çiziliyor. Birincisi, tedarik zinciri güvenliği. Yani alınan donanım ve yazılımın kaynağı, üretim süreci, dağıtım kanalı çok dikkatli incelenmeli. Güvenilir olmayan kaynaklardan kaçınılmalı. İkincisi, bağımsız kod incelemesi ve güvenlik denetimleri. Kritik sistemlerdeki yazılımlar, içinde gizli arka kapılar var mı diye bağımsız uzmanlarca incelenmeli, düzenli test edilmeli. Üçüncüsü, sözleşme koşullarının titizlikle incelenmesi. Özellikle yabancı firmalarla yapılan sözleşmelerde veri sahipliği, erişim yetkileri, güncelleme protokolleri gibi maddeler ulusal güvenlik açısından çok dikkatli müzakere edilmeli. Ve dördüncüsü, kritik altyapılarda yerli çözümlerin önceliklendirilmesi. Mümkün olan her durumda, özellikle hassas kurumlarda ve kritik altyapılarda dışa bağımlılığı azaltmak için yerli çözümler tercih edilmeli.
Anladım.
Önlemler de riskler kadar çok katmanlı görünüyor ve hem politik irade hem de teknik kapasite gerektiriyor anlaşılan. Tüm bu edindiğimiz bilgiler ışığında sana son bir düşünce tohumu ekelim, dinleyicimiz olarak sana soralım. Gündelik hayatta seni güvende hissettirmesi gereken bir teknolojinin, bir güvenlik kamerasının, bir giriş sisteminin aslında binlerce kilometre ötedeki bir çatışma bölgesinde, belki de insan hakları ihlallerinin gölgesinde test edilmiş olabileceği ve potansiyel olarak dışarıdan müdahalelere veya istihbarat toplamaya açık kapılar barındırabileceği bilgisi, etrafındaki güvenlik altyapısına, hatta belki genel olarak teknolojiye bakışını nasıl değiştiriyor? Bu durum, özellikle Türkiye gibi stratejik bir konumda bulunan ülkeler için teknolojik ilerleme ihtiyacıyla ulusal güvenlik ve teknolojik bağımsızlık arasındaki o hassas denge hakkında ne gibi derin soruları gündeme getiriyor sence? Bu düşündürücü ve detaylı bakışı bizimle paylaştığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki incelemede tekrar buluşmak üzere. Hoşça kal.